Herkese sevgiler, selamlar. Ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size Didim Hisar Mahallesi'nde Sağtur mevkiinde 300 metrekare arsa üstünde, hatta 306 metrekare arsa üstünde 4+1 çok geniş kullanım alanlarına sahip bölgede istenilen fiyatlara baktığınız zaman, neden baktığınız zaman diyorum? Çünkü çok tanıtımlar oldu burada. İstenilen fiyatta 13 milyon 500 bin Türk lirasına pazarlıklı mantıklı bir takas teklifinizde mal sahibine iletiriz. Evimiz çift cepheli. Önümüzde kadastral yol, arkamızda kadastral yol ve gerçekten çok güzel. Şöyle bir duraksadım ne desem diye de hakikaten çok güzel bir ev. Yapılaşmalara bakıldığı zaman da istenilen fiyatta 13 milyon 500 cüzi olarak tutulmuş. Hani elin ağzın çok güzel söyleyeceksiniz ama siz de biliyorsunuz piyasayı biz hiçbir zaman belirlemiyoruz. Piyasayı her zaman sizler belirliyorsunuz. Sizlerin verdiği teklifler doğrultusunda bu evler satılıyor ama mal sahibi de inanın fiyatı uygun tuttu. Şöyle izah edeyim size. Yakın zamanda karşı tarafta bir ev çekmiştik. Ya bizim şöyle gel göster. Biliyorsunuz şurayı da görenler bilenler bilir. 15 milyondu. Emsali. Arsası büyük. Ev 4+1. Çok güzel. Fiyatı da 13 milyon 500. Denize yakın bir konumda. Her yere dediğimiz gibi yürüme mesafesinde. Gel bakalım toprak gezelim biraz şimdi. Bahsettiğim gibi çift cephe dedik. Şimdi burada kullanabileceğimiz bir peyzaj alanımız mevcut. Limon çamlarımız dikilmiş. Limon ağacımız var. İleride şurayı komple sardırdığınız zaman yan taraftaki arsayla hani oraya da villa gelecek bir parsel perde görevi görür. Artı şu taraflarda şöyle hani kale bodurlar yuvarlak şekilde kesiliyor. Oralarda limon çamı diktiğiniz zaman o kısımda hakeza aynı şekilde perde görevi görecek. Çimlerimiz de gayet güzel. Bir otopark alanımız var burada. Tek araçlık. Artı şurada baktığınız zaman da bir yaya giriş kapımız daha mevcut. Arka tarafta da kare şeklinde geniş bir bahçe kullanım alanımız. Veranda alanlar zaten çok geniş. Öteki kadastral yolumuz da burası. O zaman size ifade etmiştim, bir daha söyleyeyim. Hemen arkamızda seramız var. Canınız mı sıkıldı? Biz ta kalkıp Akbük'ten geliyoruz burada çilek toplamaya. O kadar keyifli oluyor ki. Yani böyle bütün stresinizi, sıkıntınızı atıyorsunuz. Onları ne güzel şöyle dalından kesip kendiniz topluyorsunuz. Tartılıyor. Fiyatı da uygun. Öyle çok <laughs> yüksek fiyatlı değil. Çok keyifli oluyor. Burada da bir yaya giriş kapımız mevcut. Genel giriş kapımız burada. Şimdi havuz kısmına değil de arka kısmı bir duş alanı yapılmış. Yani şurayı PVC ile veya başka şekilde kapattığınız zaman da havuzdan çıkıp burada duşunuzu alabilirsiniz. Gel bir de öne gidelim, sonra tekrar içeri geçeriz. Dış cepheye bakıldığı zaman serpme sıvı ile yapılmış ısı ve ses yalıtımlı geniş bir havuzumuz var. Kamerayı alanın isterseniz şu kısma konumlandırabilirsiniz veyahut da başka bir kısma, takdir artık orada size kalmış. Bu evde deniz görse tadından yenmezmiş. Çok güzel bir ev. Gerçekten çok beğeneceksiniz bu evi. Hadi gel bakalım geçelim abicim içeriye. Oturmuş bir bölge, fiyatı 13 milyon 500 bin Türk lirasından da pazarlıkla kaliteli bir çelik kapımız var. İçeri girdik, bismillah dedik şimdi.
Hemen şu kısımda merdiven altına biraz denk geliyor. Bir vestiyer alanı yapılmış. Ceketlerinizi, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz alanımız da bu kısımda. Alt tarafta hemen şöyle bir duş alanımız, banyo tuvalet alanımız mevcut. Yani şuraya bir konuşulur, konur mu konur mu bilmiyorum. Bir duşakabin yapılabilir. Bir akordeon sistemli veya tek kanatlı bir duşakabin buraya yapabilirsiniz. Havlu panımızın geleceği alan bu kısımda. Gömme rezervuarımız, banyo, lavabo takımımız da bu kısma konumlandırılmış. Gel önce gelelim arkadaki yatak odasına. Emekli yatak odamız. Yerler 60'a 120 iceberg görünümlü seramik ile yapılmış. Yatağınızın geleceği alan, dolap, H yüksekliğimiz gayet güzel. Spotlarımız da takılmış. Çift cepheden de burada gün ışığından faydalanabilirsiniz. O da güzel. Ev gayet kullanışlı. Salon zaten muazzam güzellikte. Hatta biz çekim yapmadan önce iki tane misafir geldi. Onları çok beğendi. Artık hayırlısı diyelim. Kime nasip olursa. Televizyonu koyacağınız alan çok şık bir mutfak alanı. İçerisi zaten çok geniş ve mutfakta kullanılan malzemeler de gayet kaliteli. Çimstone tezgah, ara malzemeler seramik kaliteli bir evye, armatürümüz de kaliteli. Saklama alanlarınız da fazlasıyla mevcut. Tavana kadar bakın saklama alanı yapmışlar. Ahşaba beyaz çok güzel olmuş. Bulaşık makinesinin geleceği alan, fırınımız, davlumbazımız, elektrikli ocak, buzdolabının geleceği alan da bu kısım olarak konumlandırılmış. Şurada yemek yapmak çok keyifli olur. Hatta şu ne güzel mavi led de çekmişler. Gece görüntüsü mükemmel olacaktır. Şöyle bir de buraya bir ada mutfak düşünürseniz şayet, az önce misafirimiz <laughs> öyle yapacaklar eğer alırsam diyordu, ben böyle yaparım diye. Biz de baktık, dinledik, gayet kulağa hoş geldi. Bu kısmı güzel bir ada mutfak kısmı da olur. Yemek masasını istediğiniz yere koyabilirsiniz. Mobilya takımınızı istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Çünkü evimiz çok büyük. Burada imar oranı yüksek olduğu için böyle evler kocaman çıkıyor. Hani bu kadar metrajlı arsalara bazen müteahhitler çift ev yapıyor. Bu müteahhitimiz sağ olsun tek yapmış, hakkını da vermiş. Gerçekten çok güzel ve sağda solda istenilen fiyatlar inanın altında. Yukarı devam edelim. Merdiven basamaklarımız ahşap, küpeştelerimiz ahşap. Yani ağaç malzeme çok da güzel olmuş. Galeri boşluğumuz da iyi. Üst kata çıkıyoruz. Yerlerimiz kendiliğinden derzli, laminant olarak yapılmış. Ebeveyn, banyo, tuvalet, yatak odaları. Üst kattaki odaların hepsi bir oturma odası büyüklüğünde görüyorsunuz. Kocaman bir yatak odası. Yatağınızın geleceği alan elektrikli panjurlarımız var. Sineklikleri sormadım, takar mı takmaz mı bilmiyorum. Süpürgeliklerimiz de ahşaba beyaz olarak yapılmış. Yani bir oturma odası gibi. Şurada serinleyeceğiniz bir balkon alanımız da mevcut. Arka tarafta hemen. Bir de dediğim gibi bu odanın ebeveyn banyo tuvalet alanı var. Gel bakalım. Duvardan duvara yapılmış karolaj detaylı bir duşakabini alanımız mevcut. Hava alabilmesi için basit bir camımız, güneş enerjisi tesisatı yapılmış. Isı pompası için altyapısı mevcut. Ama dediğim gibi ılıman bir iklim. Onları kullanmak takdir sizin. Bizim evde hepsi var ama kullanmıyoruz. Güzel bir banyo takımı. Dediğim gibi gömme rezervuarda Vitra marka. Kapının arkasında havlu panımız gelecek. Girelim hemen buradaki genel banyo lavabo alanına.
Çamaşır makinesi gelecek ünitemiz burası. Banyo lavabo takımımız. Şunlar artık güzel oluyor böyle. Yanar dönerli yapıyorlar. <laughs> Gömme rezervuarımız burada. Duvardan duvara bir duşakabinimiz. Seramikler gene ahşaba renk çalmakta. Çok da güzel olmuş. Yakışmış yani duvar seramikleri burası. Havlu panomuzun geleceği alanda bu kısım olarak konumlandırılmış. Geniş bir antre alanımız var. İkinci yatak odamıza girelim. Evimiz 4+1, fiyatımız 13 milyon 500. Odalarımız gayet geniş. Evin aşağı yukarı kullanım alanı 150 metrekare, belki daha bile büyük olabilir. Yatağınızın, dolabınızın geleceği alan bu kısım. Hatta dolabı da buraya koyabilirsiniz. Bütün odalara ekstra makyaj masası, berjer komodin, büyük komodin, onlar çok rahat bir şekilde sığacaktır. Petek ünitesi burada, televizyon ünitemiz de burada. Havuç yüksekliğimiz, tavan yüksekliğimiz de gayet güzel. Doğramalarımız da kaliteli. Yani muazzam güzellikte. Yani gelen iki tane misafir çok beğendi. Bakalım <laughs> kime nasip olacak. Bu katta bulunan son yatak odası. Ev 4+1 dedik. Yani kalabalık bir aile değilseniz şu kısmı isterseniz oturma odası olarak bile kullanabilirsiniz. Yani 3+2 gibi olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Değil mi Toprak? Yatağımızın geleceği alan. İşte makyaj masasını, dolabınızı, şifon yerinizi her tarafa <laughs> koyabiliriz yani. Çünkü alanımız çok geniş. Ev de çok güzel. Arsa metrajı da gayet iyi. Ev de güzel. Fiyatı da uygun. Aşağı yukarı 3+1, 4+1 daireleri artık bu fiyatlara satılmaya başlandı. Hisar Mahallesi Sağtur mevkiindeyiz. Denize dediğim gibi yakın bir konumdayız. Böyle çok güzel gelişen bir bölgede evler de hızlı bir şekilde yapıma devam ediyor. Bu kattaki bulunan balkonumuz oturmuş bir bölge. Yaz kış oturan misafirler var. İnşaatlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Fiyat da uygun. Havuzu mevcut. Arsası geniş. Ev büyük. 4+1. Diyelim daha ne olsun değil mi? Fiyat da 13 milyon 500. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok müteşekkir oldum. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.